Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün birlikte karışık dolma yapacağız. Öncelikle malzemelerimizi buzdolabından çıkartalım. Patlıcan, dolmalık biber ve kabak kullanacağım. Ve içerisi için de sivri biber ve domates alacağım. Malzemelerimizi yıkayalım, içlerini oyalım ve doldurmak için hazırlayalım. Şimdi dolmanın içini hazırlayalım. Kıyma, kuru soğan, maydanoz, domates, sivri biber, salça, tuz, karabiber ve toz kırmızı biber. Üzerine pirinci ilave edelim. Zeytinyağını da döküp güzelce karıştıralım. İç malzemeyi dolmalıkların içerisine çok fazla sıkı olmayacak şekilde doldurup hazırlayalım. Karışık dolma yaprak sarmasız olmaz. Mutlaka bir miktar yaprak saralım. Tencerenin dibine biraz zeytinyağı dökelim. İç içe geçebilen dolmaları iç içe geçirerek yatay bir şekilde koyalım. İç içe geçmeyenlerin üzerine domatesten kapaklar yapıp tenceremize yerleştirelim. Tencerenin üzerine yaprak sarmalarını da ilave edip ocağa alalım. Ocakta üzerine biraz tuz ve zeytinyağı gezdirelim. Başka bir yerde de tane sumakların üzerine kaynar su ilave edip tenceremize de üzerini geçmeyecek kadar ama gözümüzle görecek kadar suyu ilave edelim. Dolma yarım saat kadar piştikten sonra üzerine sumak sularını da ilave edelim ve kısık ateşte pişmeye bırakalım. Pişen dolmalarımızı büyük geniş bir tepsiye dökerek servis edelim. Afiyet şifa olsun.